Ragini, bugün onun için gözleme yap. Onu çok sever. Hamurunu ben hazırlarım. Sen gözlemeyi yaparsın, tamam mı?
Ben bu evden gidiyorum. Hayatından değil. Annemle babama yaptıkların yüzünden sana asla acımayacağım.
Benim torunum çok temiz ve saf. İşte bu yüzden de babaannesi onun hep yanında olacak. Hı?
Swara'nın oyunlarından kurtulmak için aileyi tarafıma çekmeliyim. Swara yalanımı herkese anlatsa bile kimse ona inanmamalı. Ha, evet. Yenge, sen bırak ben yaparım.
Ama yapıyorum işte Ragini.
Yenge, <laughs> bırak sen, sen dinlen. Her şeyi ben yaparım.
<laughs>
Biliyor musun yenge? <laughs> Sen büyük gelin olsan da beni kardeşin gibi seviyorsun. Gerçek kardeşimse neden gitmediğini anlamıyorum. Bana hayatımı mahvedeceğini söyledi. Ben ona ne kötülük yaptım ki benden intikam almak istiyor. Bunu anlamıyorum.
Ragini, bırak ne istiyorsa yapsın. Ve sana bir şey olmaz. Ben yanındayım sonuçta.
Teşekkürler yenge.
Parinita?
Günaydın Adarş abi.
Günaydın Ragini. Parinita, kahvaltım.
Evet. Bak bakalım nasıl olmuş.
Vay canına, gözleme mi?
Adarş, akşam dışarı çıkalım mı?
Aa, bugün olmaz Parinita. Ofiste çok iş var.
Ne çok çalışıyorsun.
Evdeki durumları biliyorsun. Sanskar ofise gelmiyor ve Lakshya da çalışamayacak kadar üzgün durumda. Babam da onun haline üzülüyor. Bütün işleri amcamla ben yapıyoruz yani.
Evet, evet. Seni anlıyorum. Peki.
Akşam toplantı var, yiyip dönerim ben. Beni bekleme, tamam mı? Gözleme güzel olmuş. Kahvaltıyı hazırla. Kokular iştahımı kabarttı.
Yenge, Adarş abi gözlemeni çok beğendi.
Hı?
Neden üzüldün?
Çünkü Adarş abin bana hiç zaman ayıramıyor Ragini. 3 yıldır evliyiz biz ama 3 gün dışarı çıkamadık. Bundan şikayet etmiyorum. Ama tabii ki bazen onunla baş başa zaman geçirmek istediğim de oluyor. Neyse. <laughs>
Peki. Ne oldu Ragini? Bir şey mi var?
Lakşya, babanla Adarş abi.
Evet. Onlar ofise gitti.
Lakşya, bugünlerde Adarş abinin üstünde çok sorumluluk var. Bu yüzden perişan halde. Ben de yengeyle Adarş abiyi biraz dolaşmaya yollayalım diyorum.
Evet Ragini, bu çok iyi fikir. <laughs> Anneme sorayım.
Çok iyi fikir. Adarş ve Parinita'yı yollayacağım. Aslında Lakşya, Ragini ve sen de gitmelisiniz. Moraliniz düzelir. Korkmana gerek yok. Ben babanla konuşurum. Tamam mı canım? Ragini, sen bizim mutluluğumuzu bu kadar düşünürken, senin mutluluğunu düşünmek de bizim sorumluluğumuz.